Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda
Perfect. Perfect'le Porjex'i karıştırmayın.
hayatta kalma doğayı inceliyoruz.
Ben de arkadaşlar yazarsanız çıkıyor.
Hayat böyle.
Abi yazıyorum video.
Şimdi ben arkadaşım Perfect.
İşte Apo işte.
Bunun ismi Apo.
Şimdi orman gezimize başlayalım.
Apo yazılıyor, Perfect diye yazılıyor. Benim ismim Karaşimşek ama Melek Tatar diye yazılıyor.
Şimdi arkadaşlar ben tamam susun bir. Arkadaşlar ben burada komedim yani bunlara ön vereceğim.
Ahmet.
Şimdi gelin buradan orman gezeceğim. Şimdi biz Fatih'le şöyle bir karar verdik.
Araplar var abi ileride.
Şimdi Araplar gitmiştir oradan. Şimdi biz bir tane kırık ağacın yanına gideceğiz. Şuralarda. Oraya doğru yolculuk yapıyoruz.
Birazdan burada uçurum var ya, oraya gidelim.
İşte uçuruma da gideceğim birazdan.
Uçurumdan tırmandık biz.
Versene, çok canım çekti.
Fatih bizi çok mu yapıyor?
Hı hı.
Sessiz olduk, Araplar olabilir şu an.
Ben mesela şimdi arkadaşlar ben çay yaptım.
Açayım tabağını aç.
Ben yanıma çay da yaptım. Çay lazım olur.
Ver biraz.
Daha yol var şimdi. İşte birazdan mola verebiliriz.
Şöyle arkadaşlar. Güzel bir doğa ortamı arkadaşlar.
Şimdi burada mola vereceğiz.
Ee, bu orman ismi Sarıçam Ormanı.
Burada mola vereceğiz.
Hı?
Gelin burada mola vereceğiz arkadaşlar. Biraz. Mesela arka çay içmek istiyormuş abimiz.
Arkadaşlar. Daha görüşmek üzere.
Şimdi durduruyorum.
Evet arkadaşlar.
Şimdi devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz şimdi.
Şimdi molamızı verdik.
Şimdi etrafı göstereceğim.
Gelin.
Etraflarda bir uçurum var. Birazdan oraya gideceğiz. Tabii ki uçurumdan aşağı gitmeyeceğiz.
Evet arkadaşlar bura burası tehlikeli bir bölge. Şimdi Cumhuriyet tehlikeli bölgeye gideceğiz. Rüzgar de bu tehlikeli.
Biz girdik Yusuf'la.
Bakın kertenkele. Arkadaşlar kertenkele.
Hani?
Arkadaşlar
Şöyle
Aa, orada.
biliyor musunuz? Bakın şöyle.
orada.
Gitti arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar biz buradan işte akrep, akrep diyorum işte yengeç gördük. Sarı yengeç demin gördük.
Evet. Yengeç gördük.
Buradan gördüğümüzde. Yoksa abone olun diye de yemin abone olun diye de gördük. Şimdi bu kırık ağacı.
Uçurum.
Bu kırık ağaç.
Uçuruma girdik.
Şimdi buradan alttan geçeceğim. Tabii dikkat etmeliyim.
Buradan geçilmez.
Şuradan geçeceğim.
Şöyle arkadaşlar. Ha buradan değil.
Arkadaşlar buradan geçeceğiz böyle.
Böyle.
Gelin.
Niye giriyordu biz buraya deli?
Şimdi dediğim gibi.
Atarlar abi bizi buradan. Atarlar bizi buradan. Polisler.
Evet arkadaşlar aslında bu kırık ağacı değil. İyi ağaç da. Sadece böyle. Bakın Suriyeliler arkadaşlar. Buradalar. Ma bakın demin biz biz demin Fatih'le video çekiyorduk.
Evet arkadaşlar, Suriyeliler biz az önce video çekiyorduk.
Burada mağara var, mağara var dedim. Buralarda bir mağara var. Ve dikkatli olun. Şöyle dikkatli olun. Bunu ben çekmem. Bak.
Şimdi diğer uçuruma gidelim mi?
Arkadaşlar şimdi buradan aşağı inmeyi düşünüyoruz da
Şöyle inmeyek, inmeyelim.
İnmeyelim. Geri çıkamazsak annem gibi bizi merak eder.
çıkarız.
Çıkalım buradan.
Hayır.
Arkadaşlar biz şuradan mı çıkmış? Evet, bu kertenkeleyi gördüğümüz yere gözler şey yapalım. Hiçbir belki oldu.
Evet şimdi çıkalım buradan.
Ben çıkmadan. Kertenkele herhalde burada. Burada görmüyor. Şöyle bunlar yabani şeyler. Bunlardan
Şu anda burada hayvanlar var.
amcamın babasının içine ettiler. Hazır buralarda bayağı var.
Yasak buraya girmek. Bir girdik.
Aynen bilmiyorum.
Sesleri duyuyor musunuz? Hep can geliyor.
Ama altını belki
Oralara çok gitmek.
Abi oraya gel. Bakın arkadaşlar Suriyeliler. Ama bunlar Türkçe konuşuyor. Arkadaşlar size sesleneceğim. Bizi buradan görelim. Bakalım. Hey! Suriyeli değil mi? Senin Arapça veya Suriyeli konuşuyor. Şimdi yavaş yavaş. Bunların nereye gitti belli değil. Abi oraya pek bak abi şunu otur otur oturarak çek. Oturarak çek. Otur. Otur. Evet. Ama buradan aşağı düşmeyi istemezsiniz yani. Tabii burada çok zorlanıyor. Telefonu düşüreyim deme. Evet arkadaşlar şimdi gelelim bu tarafa. Buradaki de manzarayı size göstereyim.
Bu çok büyük bir şey oldu. Tabii arkadaşlar bu abimiz her tarafı benzin habersiz çekiyor da neyse.
Şöyle gidelim.
Çekin çekin güzel abone olun.
Şöyle arkadaşlar.
Çıkak buradan. Lan çıkacak yer kalmadı.
Ne?
Çıkacak yer.
Var şu arkada olan.
Evet arkadaşlar bakın boş bir yer buldum burada. Bakın güzel görünüyor. Boş. Hem de boş. Orada bir sağlam boş ya.
Evet arkadaşlar biz şimdi ee, evet arkadaşlar biz şimdi güzel yerler bulmaya çalışacağız. Güzel yer bulunca size geri döneceğiz arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.
Şimdi arkadaşlar videoyu açın hemen.
Şimdi geri.
Hemen hemen.
Açtık.
Şimdi
Ay açma.
Başladık.
arkadaşlar bu tarafa gidiyoruz. Bu taraf çalılık da çalılıklardan belki de gelirsiniz. Bakın bu biz de çayı sakın içmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ver, ver içtim. Ver.
Arkadaşlar. Şimdi burada gene bir mola verip çok yoruldum.
Açma.
Kapatın.
Burada ver.
Ya da devam edin arkadaşlar.
Başlattım az önce mola vereceğiz diyor.
Gidelim.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Da.
Şimdi
Efendim.
çağırıyor. Videoyu burada bitirmek zorundayım arkadaşlar. Bay bay, kendinize iyi bakın.
Ben de.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.